Merhabalar arkadaşlar, bu PlayStation 4 için yaptığım ikinci video. Bunda size joystick hakkında birkaç bilgi vereceğim. Yeni PlayStation 4 joystick hakkında. Şu an PlayStation 4'ü bekleme moduna aldım. İşte şu an gördüğünüz gibi joystick şarj olmak konumunda, şarj olmadık konumundayken arkasındaki, yani daha doğrusu önündeki ışık sarı rengi alıyor. Kamera açısından renginden belki gözükmeyebilir sarı oldu. Sarı rengi alıyor ve yanıp yanıp sönüyor. Özellikle gece oynamayı sevenler karanlıkta bu ışığın renkli bir şekilde yanıp söndüğünü görebilir. İşte burada sanki beyaz gözüküyor gibi ama sarı turuncu karışımı bir renk yanıp sönüyor. Ayrıca bu videoda size PlayStation'ı 4'ü sesli komut ile açabileceğimizi anlatacağım. Evet, şu an PlayStation açılıyor ve turkuaz renginde bir ışık yanmaya başladı joystick'te. PlayStation 4 açıldığında bu renk maviye dönüşüyor. Evet, şu an açılıyor PlayStation 4 ve renk mavi oldu. Evet, şimdi sesli komut ile PlayStation 4'ü yöneteceğim. Joystick'i televizyon önüne koyuyorum ve hatta altta da yazıyor, bakın, sesinizle çalıştırmaya başlamak için PlayStation cümlesini söyleyin. Evet, şimdi başlıyoruz. PlayStation FIFA 14 Start. İşte şu an Türkçe olmadığı için doğal olarak İngilizce olarak söyledim. PlayStation komutu ile sesli moda geçiyorsunuz. Ardından oyunun ismini söylüyorsunuz ki ben FIFA 14 söyledim, FIFA 14 ve ardından Start dediğimde oyun açılmaya başladı. Ayrıca normalde size bir bilgi daha vereceğim. Normalde bildiğiniz üzere eskiden beri, en eski Atari'lerden beri normalde ilk oyuncu her zaman mavi olur ve ikinci oyuncu kırmızı olur. Bunda ise tam tersi olmuş. Şu an ilk joystick'te kırmızı yanıyor oyunda FIFA'da. Eğer ikinci kişi yan yana oynarsa onunki ise diğer joystick mavi yanıyor.
Ve bunun hakkında diğer bir bilgi belki duymuşsunuzdur. Mesela biraz önce Killzone'da oynadım ve fark ettim. Normalde bu arka taraf yeşil yanıyor. Eğer siz darbe almaya başladıkça yavaş yavaş sarı, turuncu ve kırmızı, yani ölüme yakın olduğunuz için kırmızı yanmaya başlıyor. Sonrasında eğer iyileşmeye başlarsanız tekrar arkadaki ışık yeşil yanmaya başlıyor. Bugünkü videomda madem FIFA 14'ü açtık, biraz merak edenler için FIFA 14'teki kaliteyi yeni PlayStation 3'teki FIFA 14 ile PlayStation 4'teki FIFA 14 arasındaki farkları biraz göstermeye çalışayım. Bu giriş ekranı. Evet, bu arada PlayStation Network ismim Feneroin. Eklemek isteyenler olursa ekleyebilirler. Evet. Ultimate Team oynuyorum normalde ben de çoğu insan gibi ama size bir normal maç açayım. Evet, PlayStation ismim Feneroin. Favori takım olarak Manchester City'yi seçmiştim Avrupa'da. Evet, şu an örneğin Manchester City'yi seçiyorum. Real Madrid'e karşı hangi formayı seçsem? Maçtan önceki egzersizler. Buna geçebiliriz. FIFA 14'teki PlayStation 4'teki FIFA 14 ilk önce bu şekilde stadın dış görünümü 3 boyutlu olarak aktarılıyor.
Bonjour à vous, bonjour à tous, bienvenue dans l'Etihad Stadium. À l'affiche de ce match, l'opposition entre Manchester City et le Real Madrid.
Çevresindeki tüm binalar gerçekten alınma birebirdir. Sonra içeriye doğru varsa eğer, örneğin Barcelona ve Real Madrid'deki statlarda koreografi gösteriliyor.
Manchester City qui est tombé de plus en plus nombreux sud Europe au Moyen-Orient. Oui, propriétaire émirati, sponsor maillot aussi, avec une compagnie aérienne qui, pour la petite histoire, avait même peint l'un de ses avions aux couleurs du club pour la mettre à la disposition de l'équipe pour ses déplacements internationaux.
Koreografi gösterilir. Sonrasında işte gördüğünüz gibi futbolcular. Telefonu sabitleyebilirsin. Koymaya çalışıp biraz oyun hakkında bilgi edinmiş olursunuz.
İşte.